Arkadaşlar hepinizi selamlıyorum. Şimdi elimde bir tane motocross motosikletim var. Bu motocross motosikletin işte bazı eksikleri vardı. Onları giderdim. Şu ön tekerde boşluk vardı. Araya pullar yaptım. Böyle boşluğunu azaltmış oldum ki bundan daha fazlaydı. Arka süspansiyon sistemini iptal ettim. Hiçbir önemi yok. Süspansiyon sistemi olup olsa ne olur, olmasa ne olur. Çünkü zaten önde de yok. İptal etmemin asıl sebebi buradaki mekanizmanın düzgün çalışmıyor oluşu. Bayağı bir boşluk vardı ve buradaki aracı, motosikletin eksenine göre bayağı bir yamuk duruyordu. Ama şu an eksenimiz gayet sıfır şekilde. Bunun tekerleklerinde de boşluk vardı. Bunlarda da beyaz pullar görünüyor burada. Onları yaptım. Şimdi aslında size burada göstermek istediğim bu motorun ön bakışından böyle yandan baktığınız zaman daha gerçekçi bir görünüm nasıl verebilirsiniz? Bunu size göstereceğim. Yani gölgelendirme yöntemi yapacağım. Çok basit bir yöntem. Herkes bu yöntemi uygulayabilir. Öncelikle burada bir tane Tamiya marka XF1 kodlu mat siyah boyamız var. Bir de fırçamızı temizlemek için tiner dolu bir tane şeyimiz var. Kavanozumuz var. Böyle bir adet fırçamız var. Çok basit. Bakın. Ben bunu yıllar önce Hakan abimden öğrenmiştim. Belki tanırsınız, bilmiyorum, Hakan Er Yılmaz. Bu yöntemi ayakkabı boyası da yapabilirsiniz ama tabii ki iyi sonuç alabilirsiniz. Fırçamızı batırıyoruz arkadaşlar. Ve böylece boyuyoruz. Bildiğiniz gibi rastgele boyuyoruz. Çalışmış bir motor gibi görünecek. Her yerine sürün. Çekinmeyin yani. Şimdi göreceksiniz. Ah, arka janta kaçırdık. Bunu silmemiz lazım. Önce silelim şurayı. Neyse üstüne tamam silindi. Şimdi bizi alıyoruz. Önce şunu alalım şuradan. Bezi alıyoruz ve başlıyoruz silmeye efendim. Bildiğiniz siliyorsunuz yani.
Hiç önemli değil. Silin. Çıkan çıksın. Kalan kalsın. Gördüğünüz gibi bu tasarım. Daha gerçekçi bir görünüm kazandık. Şurayı da silelim. Biraz daha. Elimden geldiğince işte böyle kendimce modifiye işlemlerini göstermeye çalışıyorum. Uzun zamandır elimde olan bir motordu. Bugüne denk geldi. Ne zaman ne yapacağım belli olmuyor. Evet, gördüğünüz gibi şekil bu. Diğer tarafı yapmıştım zaten. Burada egzoz geçiyor, o yüzden simsiyah burası. Sen siyah egzoz olur mu? Olabilir. Niye olmasın? Ama daha fazla bir şey yapmaya gerek yok. Şu arayı da silelim biraz. <clears throat> Ve işlem tamam. Şurayı da silelim. Şu ön kısmı da biraz yapalım. Evet, ben tamamen boyuyorum. Ondan sonra böyle siliyorum. Mevzu bu. Bu Motor Max mı, Maisto mu bilmiyorum. Her altında herhangi bir üretici firmanın şeyi yok. Honda. Maisto da olabilir. Bilmiyorum şimdi ne desem yalan olur. Mevzu bu arkadaşlar. Detay 10 numara. Video burada bitiyor.